Ayşe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi gel başla dedim ama bu kadar çabuk geri dönmeni beklemiyordum. Yani ne yalan söyleyeyim, çok sevindim.
Ben şey için gelmiştim aslında.
Ne için? Hadi söyle, çekinme.
Bana yardım eder misin diyecektim Mustafa Usta.
Ederim tabii, ne oldu ki?
Ömer, benim Ömer'le acil konuşmam lazım da.
Sen hiç merak etme Ayşe, şimdi Ömer'le konuşuruz, anlarız her şeyi.
Nasıl teşekkür etsem az Mustafa Usta. Sen de böyle işinden gücünden.
Şu ustayı bıraksak artık. Güzel. Hadi gel şimdi Ömer'e gidelim.
Salih nerede Salih? Onu da mı öldürdüler yoksa?
Emine abla.
Sen Salih'in arkadaşısın. Doğru. Sen de vardın yanında.
Ayşe ne oluyor?
Hüsnü'nün adamları kağıtları aldı.
Ne kağıtları?
Kağıtları aldı benden. Her şey orada. Her şey o kağıtlarda.
Ne var bu kağıtlarda bu kadar önemli olan? Hüsnü.
Hüsnü Kahya kağıtları aldı. Hüsnü katil. Öldürdü kocamı. Katil o.
Ömer.
Ömer mi?
Ömer bu. Baygın yatıyordu. Bir şey olmuş yine Mustafa. Fenalaşmış yine.
Tamam sakin ol. Hastaneye gidiyorlar galiba. Hadi gel biz de gidelim, gel. Hadi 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 gel. Ayşe sen gir. Ben kapıda bekliyorum seni, tamam mı?
Ömer.
Ayşe. Ayşe ablam. Ayşe ablamdan bir haber var mı?
Dur yat. Yok, herkes onu arıyor.
Ayşe ablam ne yapıyordur, nerededir ha?
Bilmiyorum ki Ömer. Biz de abimle sabah bekledik ama gelmedi. Abim de meraktan delirdi. Her yerde onu arıyor. Ama sen düşünme şimdi bunları.
Abim ne yapar ne eder sağ salim bulur ablanı, merak etme. Sen şimdi sadece sağlığını düşün. İyi olmaya bak, tamam mı?
Sen niye geldin?
Seni merak ettim.
Çok mu?
Çok.
Nasıl haberin oldu fenalaştığımda?
Ben konağa geliyordum. Yolda arabada seni öyle görünce... Ömer.
Heh.
Emine çıktı karşıma.
Emine mi?
Çömlekhanenin orada gördüm onu. Ben sana haber etmeye geldim.